Günaydın. Saat 6:50. Havalimanındayım. Ve bugün gidiyorum. Birazcık heyecan, birazcık şu bu her şey var. Fazlasıyla da hevesliyim. Bizimkileri tabii geride bırakmak <clears throat> üzücü oluyor ama diyecek çok bir şey de bulamıyorum. Birazcık nutkum tutuk vaziyette. Hayırlı ve keyifli bir dünyaya yolculuk ümit ediyorum. Bakalım şimdi neler var. Şarap marap onlara tekrar bakacağım. Size de göstereyim. Çantalar ilginçmiş. Acaba istediğin fotoğrafı falan da yükleyebiliyor musun? <laughs> Değişik olurdu. Yemeğin yanına tatlı bir şeyler. Birer tane tadımlık. Havalimanları ilginç bir yer. Saat daha yeni 7 oldu. Adam benim gördüğüm ikinci kırmızı kadehi, kırmızı şarap kadehini, ikinci kadeh kırmızı şarabını içiyor. Değişik yani. Ben de kurabiyeleri yedim. Kahve içiyorum şimdi. Şimdi benim işim dolayısıyla taşınıyoruz. Eskiden yaptığım işime devam edeceğim. Graz'a taşınıyoruz. Benim bütün işlemlerim bitti. Ece'nin yarın vize işlemleri olacak. Onun da oturma izni geldi. Vize, Schengen vizesi işlemleri olacak. O da Ağustos gibi gelecek. Ben şimdi orada biraz yuva kurmaya, hayat kurmaya, neresi elverişli, neresi değil vesaire onlara bakmaya gidiyorum. Umuyorum ki her şey böyle güzellikle sorunsuz bir şekilde gider. Sorun çıkarsa da bunlarla baş etme gücünü kendimizde bulmayı diliyorum. Tuvalete gideyim geleyim. 8:30 Viyana. Gidiyoruz. Hep böyle gömlek cebinde bir şey taşıyanları sevmiştim. En güvenli yer olan kalbimde saklıyorum pasaportumu. Sanırım kulaklığımı unuttum.
Bizden az değil salarız belki. Evet. Bir buradan sıra ilerliyor. Bir buradan sıra ilerliyor. Saçma sapan bir şey. Yani peş peşe gidemiyor muyuz? Ya da hangisi bunların daha önce? Bilemiyorsun. Pasaporttan hızlı bir geçiş. Hayatımın en hızlı pasaport geçişi olabilir. Hadi bakalım. Şimdi bavul ve tren. Bant bir anda durdu ve bizim uçağın ismi listeden, ekrandan silindi. Çok ilginç. Dur bakayım ne olacak. Evet, bavullar yok. Sadece benim değil, bir sürü kişinin yok. Bir sürü kişinin olmaması iyi mi, kötü mü bilemiyorum. Bavul gelmedi ve işte form dolduruyorsun. Formu doldurdum, bekleyeceğiz. Bakalım ne zaman gelecek, İstanbul'da kalmış. Benle birlikte 4-5 kişinin daha kalmış. Kötü oldu tabii de yapacak bir şey yok yani, üzücü olmasının dışında. Şimdi ben gideceğim, Graz'da hayatıma devam edeceğim. O sırada da aldığım kıyafet vesaire Türk Hava Yolları tarafından karşılanacak. Şimdi tren bekliyorum. Biraz canlar sıkıldı tabii. Ağzım falan kurudu. Keyifsiz. Ne yapalım?
Bilet kontrolü gerçekleşti az önce. Burada binerken vesaire hiçbir şey kontrol edilmiyor. Neredeyse tüm Avrupa'da böyledir sanırım. Almanya'da da böyle. Metro, tramvay vesaire bunlara binerken hiçbir şey kontrol edilmiyor. Fakat bindikten sonra bir anda kontrol edilebilir. Çok yüksek miktarda da cezaları oluyor. Şimdi trenden indim. Şöyle. Hem biraz olsun etrafı göreyim diye hem de biraz yürüyüş yapayım diye bugün çok oturdum. Şimdi yürüyerek ilk eve gidiyorum. Hava kapalı gördüğünüz gibi. Biraz etrafa bakayım. Ondan sonra da eve yerleşeyim. Biraz bir şeyler yiyeceğim. Sonra <clears throat> tekrar çıkarım diye düşünüyorum. O zaman da çekim yaparım belki. Şimdi giderken bir iki bir şeyler çekerim. Fakat bugünlük bu kadar. Graz'dayız. Yeni evimizdeyiz. Umarım her şey yolunda gider. Görüşürüz. Yakında buraya geleceğiz belli ki. Şöyle.